Ufukta gün bitince isyanım başlar benim, karanlığa karışır gözümde yaşlar benim. Korkulu bir rüyadır şu bitmeyen geceler, hep bu his bu duygu ile geçiyor bak seneler, seneler. Bu gönülde bir akşam sabah olmayabilir, veda edeceksen hep zaman kalmayabilir. Bu gönülde bir akşam sabah olmayabilir, veda edeceksen hep zaman kalmayabilir. Dertle birdir ne de bin feryadıma kulak ver, bana en son darbeyi vurmadan geceler, geceler. Ah, ah geceler.
Bir kumar değilse nedendir bu kaybediş? Bir zulüm değil ise nedir bu kahrediş? Kaybolan gençlik mi, hayat mıdır bilemem. Sana bu aşk yollarında mutsuzluğu dilemem, dilemem. Bu gönülde bir akşam sabah olmayabilir. Veda edeceksen hep zaman kalmayabilir. Bu gönülde bir akşam sabah olmayabilir. Veda edeceksen hep zaman kalmayabilir. Dert ne birdir ne de bin, feryadıma kulak ver. Bana en son darbeyi vurmadan geceler, geceler. Ah, ah geceler.
Hakkını helal et. Helal olsun. Yapma be kardeş. Tam beş sene oldu bu dama düşeli. Hala alışamadın mı?
Bana koyan uğradığım haksızlık, eğer bir suçum, günahım olsaydı hiç aldırmazdım.
Suçsuz olduğuna Allah'a inandığım gibi inanıyorum.
Hakime anlatamadıktan sonra.
Evelallah İstanbul bizlerden sorulur. Allah'ım dinim hakkı için her işi bırakıp senin davanın peşine düşeceğim. Bana inanıyorsun değil mi? Hakkını helal et.
Helal olsun.
İstanbul'a varır varmaz sana yazacağım.
Hadi eyvallah.
Rahatsız etmiyorum ya. Çok yoruluyorsun. Bu işler bir kadına göre değil.
Sen karışma.
Ne olur, müsaade et de yükünü biraz paylaşayım. Sana daha yakın olayım.
İdareyi ele aldığım son beş senenin hesaplarını istettim muhasebeden. Korkunç bir açık var.
Açık görünen paraların tümü babanızın emriyle sarf edilmiştir.
İnşallah öyledir. Harcamaları nereye yaptığına ilişkin bir rapor istiyorum. Sana iki ay müsaade.
Tabii, memnuniyetle, izninizle.